Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Hemen bak, görüyorsun değil mi? Uzun, tertemiz bir yolum var. Bir ay, belki bir aydan daha kısa bir zaman içerisinde gidecek olduğum bir yolum var. Yol yani böyle pürüzsüz, tertemiz bir yol olacak. Yani hem böyle yol giderken yolda sorun yaşamayacaksın. Hem bu yola çıkarken yani hani bazen olur ya, bazı sorunlar yaşarız, yolculuklarımız ertelenir falan. Hiç böyle bir durum yok. O güzel, uzun, güzel yola gideceksin. Hem de tertemiz bir şekilde bak. Sıkıntıların da gidiyor. Evet, hemen gidecek olduğun yolun. Şimdi burada diyor ki S harfli bir kişiyle alakalı bir sorun. Bu ne olabilir? S harfli kişiyle alakalı bir sorun yaşayacaksın. Böyle e, adında soyadında S harfi olan birisiyle aranda ufak bir gerginlik gibi ya da böyle bir küslük gibi, bir kırgınlık gibi bir şey olabilir. Ama burada diyor ki bu küslük, kırgınlık neyse çok uzun sürmeyecek. Hemen böyle bir barışma olacak. Bu böyle iş yeriyle alakalı olabilir. Evet, iş yeriyle alakalı olabilir ya da böyle birisinin sanki bir bayana benziyor ama bilemedim. Sanki bir bayana benziyor. S harfli bir bayanla ufak bir gerginlik ama sonrasında herhalde özür dileyecek bir barış olacak gibi görünüyor. Şurada sanki böyle küçük bir balta gibi bir şey var, görüyorsun değil mi? Bak, ama bu güç elde etmekle, daha güçlenmekle alakalı. Çünkü dikkat et, önü ve arkası temiz. Hatta arkasında bir at nalı çıkmış. Diyor ki sen çok şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Ancak böyle birileriyle gerilimli durumlar, gerginlikler falan olabilir bugünlerde hayatında. Özellikle de ayın on üçü gibi biraz dikkat, yani onundan itibaren daha dikkatli olmaya başla. Onundan itibaren bir tık gerginlikler yaşamaya açık olacaksın. Hani hane içerisinde olur, akraba, eş, dost, işte ne bileyim kardeşler, bunlarla alakalı olur. Burada bir tık dikkatli ol diyor. Hani böyle sakin olsan daha iyi olur. Mesela trafikte araba, araç kullanıyorsan işte burada da sakin ol. Bak burada bir artı çıkmış. Çok büyük bir artı. Diyor ki hayatında çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Evet, sıkıntılı olduğun zamanlar bunlar hep geride kalıyor. Daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Daha olumlu, senin için daha olumlu olacak süreçler. Ve diyor ki önünde açılmış olan bak bir sürü uzun yollara gideceksin. Sanki şuradaki minnak kediyi gördün mü bak? Gördün mü böyle siyah minik bir kedi. Sanki böyle ya gerçekten yolunu gözleyen minik siyah bir kedi var. Ya da böyle çok şanslı olacağın zamanlar, şimdi siyah kediler hem bak spiritüellikle ilgilidir. E, maneviyatının hislerinin güçlenmesiyle ilgili olabilir. Hem de böyle zaten kedi e, rahatlıktır. Siyah kedi de hem şans, kötü şans asla değildir. Siyah kediler daha çok spiritüellikle ilgilidir. Dikkat ettiniz mi? Cadıların yanında hep siyah kediler var.
Çünkü onlar e, öbür tarafla iletişime geçtiklerine inanırlar o siyah kedilerle. Yani spiritüel alanını güçlendirir. Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Bak bir ev, bir ev çatısı görüyorsun. Ev çatısının içi tertemiz, arınmış, temizlenmiş. Bak bolluğun, bereketin rakamları var evin içinde. Diyor ki hanende, yuvanda daha huzurlu, daha güzel zamanların içerisindesin. Şimdi bunun için de böyle diyor ki bunun için de çok fazla hani böyle çok etrafındaki insanlarla hani böyle daha ev odaklısın. Hele ki önümüzdeki günlerde böyle biraz daha ev odaklı olacaksa işte evde tadilat, tamirat, böyle eksik gedik bir şeyler varsa onlarla ilgilenmek falan gibi. Ya biraz daha ev odaklı, ev toparlama, ev düzenleme, yeni bir düzen oluşturma falan gibi durumların olacak. Önünde açılmış çok aydınlık kapılar var ve burada sanki yeni bir işe başlayacaksın ve dikkat edersen bu bir sanki bu bir ödül gibi, bak hani altın kelebekte falan veriyorlar bak. Bu bir büyük bir ödül. İşinle gücünle ilgili gerçekten büyük bir ödül alacaksın. Bu nasıl olabilir biliyor musun ödül almak? Şimdi yaptığın iş her neyse sen kendine göre al. Yaptığın iş her neyse bu işle alakalı gerçekten adını duyuracaksın. Hani böyle sen kendi reklamını ya, ya da oralara buralara reklam vererek değil. İşini gücünü yaptığın insanlar senin e, hak ettiğin neyse hakkını sana verecekler diyor. Burada oturmuşsun, sanki böyle bir koltukta oturmuşsunuz iki kişi. Yanında bir e, bir uzun saçlı bir kadın zannedersen böyle küçük bir kutu var elinde. Kutunun ikinizin de elinde kutu var. E, bir kutu senin elinde var, bir kutu senin elinde var. Sanki ya böyle bir alışveriş yapmak gibi ya da böyle bir sıra beklemek gibi. Hani böyle hastane işi olabilir, bununla alakalı olabilir. Bir sıra beklemek gibi bir durum çıkmış ve beklerken biraz endişe var gibi görünüyor ama çıkarken rahatlık olacak. Bir yol, yolun sonunda güzel bir kısmet. Evet, bolluğunun, bereketinin çok artacağı süreçlere giriyorsun. Bir kere bak uzun yollar yapacaksın. Senin için güzel, eğitici, öğretici güzel yollar olacak bunlar. Hani böyle bu aralar şöyle olabilirsin. Mesela bir yeri çok görmek istiyorsun değil mi? Hadi bakalım hep birlikte buraya gidiyoruz. Hep böyle olacaksın. Yani arkadaş, eş, dost. Hadi bu bugün buraya gidelim, burayı gezelim, burayı görelim. Hadi bugün şuraya gidelim, oraya gezelim, orayı görelim gibi. Biraz daha böyle odaklı olacaksın. Ama çok kısmetlisin. Bak balıklar, kuşlar, çok güzel kısmetlerin var. Daha kısmetli kapılar da önünde açılıyor. Bir üç vakit içerisinde eline toplu bir para geçecek gibi görünüyor. Ve burada bir şeylerin tamir edilmesi gibi, sorunların tamir edilmesi, dostlukların yeni baştan onarılması gibi bir sürece giriyorsun. Evet, önünde kapılar, arı gibi de çalışkan çıkmışsın. Gerçekten çok çalışacağın süreçlerdesin ama çok güzel kazançların da olacak. Bak Kalabalıklar var. Kalabalık böyle düğün, kutlama, düğün, dernek kutlama, e, ne bileyim böyle dostlarının mutluluklarıyla mutlu olma falan gibi zamanlara giriyorsun. Önünde aydınlık, tertemiz kapılar var. Ve burada böyle elinde bir kelebek var birisinin, böyle havaya doğru sanki kelebek. Yani daha böyle hareketli, daha yani daha hareketli olacağın, daha yerinde duramayacağın bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Heyecan, hareket ve yerinde duramamak. Demek kendini daha hafta başından itibaren muhtemelen kendini daha hareketli, daha heyecanlı ve daha aktif hissedeceksin. Evet, buradaysa. Burada diyor ki hanenin bir tarafı tertemiz. Bir tarafında görüyorsun sıkıntılarını atan birisi var. Karşısında kocaman bir kaz var. Burada oturmuş sanki böyle bağdaş kurmuş oturmuş birisi var. Bir yerlere bakıyor böyle. Sanki böyle bağ bahçe gibi bir yerde oturuyor ve burada büyük bir kuğu gibi, kaz gibi bir hayvan çıkmış. Ve burada sıkıntılarını atan biri, arkasında küçük bir çocuk. Böyle ufak bir e, hani böyle ailecek diyebilirim. Mesela kim olabilir? İşte sen olabilirsin, eşin, işte ne bileyim kayın validen bilmem ne, işte böyle bir yere gideceksiniz. Burada işte kuğular, ördekler, kazlar, bak bunun gibi hayvanlar var. Böyle bağdaş kurmuş oturmuşsunuz böyle, hatta güzel ve huzurlu bir yer gibi görünüyor. Burada aydınlık bir kapı açılacak. Önünüzde balıklar, kısmetler, bolluğunuz, bereketiniz var. Burada iki kişi sanki böyle bank gibi bir şeye oturmuşlar bak. Görüyor musun? İki kişi birbirlerine dönmüşler, bir konuşmalar geçiyor aralarında. Ama bunların haberi yok. Arka tarafta birisi bunları dinliyor. Yani belki de kulak misafiri oluyor. Evet, birisi sanki böyle bir yere doğru gidiyor. Önünde arkasında aydınlıklar var. Kendine yeni bir yol çizmek isteyen bir bayan var. Uzun saçlı, saçları sanki böyle beline kadar. Ee, kendine yeni bir yol çizmek istiyor. Yani bu yolda gerçekten başarılı olmak, iyi olmak istiyor. Ve burada diyor ki önümüzdeki günlerde yeni bir iş fırsatı yakalayacak sanki diyor. Burada bir yine o ördek, kaz gibi şeylerden. Bunlar hep iş fırsatları. Burada bir E harfi var. E harfli biri Emre gibi, Ersin gibi, Erol gibi belki. Ya da ne bileyim bir bayan adı Emel gibi. E harfli birisiyle iki kişi E harfi, bir tanesinin adı E harfli. İki kişi karşı karşıya gelmişler, bir şeyler konuşuyorlar. Ve burada büyükçe bir süpürge çıkmış. Şimdi birisi hayatındaki sıkıntılı durumları böyle süpürgeyle, hani böyle belki Biraz yaşadığı sıkıntılı durumlardan dolayı bu aralar böyle biraz temizlik takıntısı olmak, olma, olmuş olabilir. Bu da neden biliyor musun? İşte o sıkıntılı zamanları kafasından, hayatından atmak istiyor. Ve burada diyor ki kendisini birazcık diyor böyle temizlik işlerine vermiş olabilir diyor. Bu da işte o travmayı atmak için. Burada eşyalar var. Üst üste toplanmış, üst üste yığılmış eşyalar var. Sanki böyle bir taşınma olayı gibi bir olay. Hani böyle belki de şöyle diyor olabilirsin. Yani ben evet şu anda buradayım ama ben eninde sonunda gideceğim. Yani uzak bir yere gideceğim. Yani burada buradan başka bir yere de değil. Belki uzak bir şehire gidecek olabilirsin. Bununla alakalı da belki de konuşmalar yapıyorsun. Üstün temiz aydınlık. Burada senin kısmetlerin, güzel kısmetlerin var. Bolluğun, bereketin açık. Bir tarafta kısmetler, bir tarafta büyük aydınlıklar var. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir de kartlarımızı çekelim. Evet, geldim. Hadi bakalım. Şimdi bak böyle ters çıktığı zaman aslında anlamları değişiyor. Ama ben bunu o şekilde okumuyorum. Diyor ki evet biraz sabırlı ol. Aslında sabretmek senin işin. Gerçekten böyle sabırlı bir insansın. Ama zaman zaman böyle evet o kadar çok sabrettin ki artık sabredecek yerin bile kalmadı gibi bir durum. Burada diyor ki evet şu anda biraz kaotik durumlardan geçiyor olabilirsin. Ama diyor önümüzdeki günlerde eğer planlı olursan bazı kararlar alman gerekecek diyor. Hani böyle planlı olur, güzel bir düzen oturtabilirsen evet burada oturtacaksın ama hayatında bir taraftan da hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bu hızlı değişimler senin bazı kararlar almana sebep olacak. Mesela ya hep ya hiç. Yani bir ilişkinin içerisindeysen ve mutlu değilsen artık gerçek anlamda bitirmek isteyebilirsin. Bununla alakalı ya hep ya hiç diyebilirsin. Burada diyor ki çok kafa karışıklıklarım var. Hani böyle ortak bir noktada buluşuruz, işte yeniden olabilir falan gibi düşünüyorsun. Ama bir, bir iki gün içerisinde bir bakıyorsun ki karşı taraftaki insanda hiçbir çaba yok. Bütün çabayı sen gösteriyorsun. Burada diyor ki bu senin kafanı karıştırıyor. Merak etme, hayallerinin peşinden gideceksin. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Burada diyor ki iletişim kurmakta zorlandığın insanlarla alakalı artık diyor bir şeyler bitecek diyor. Ama üzülme, bitmesi senin için hayırlı, senin hayrına olacak. Ve sen bir taraftan sosyal çevrendeki düşmanlarını, gizli düşmanlarının farkına varacaksın, onları keşfedeceksin. Hanende biraz huzursuzluklar var ve bunları birilerinin e, yaptığından, bu huzursuzlukları birilerinin yarattığından şüpheleniyorsun. Buna inanıyorsun. Bununla ilgili de bazı araştırmalar, bazı böyle girişimlerde bulunabilirsin. Mesela eski konular, mesela eşini ailesindeki insanlar, bunların yaptığını düşünüyor olabilirsin. Evet, burada diyor ki dikkatli ol ve sezgilerine güven. Bence doğru hissediyor olabilirsin. İş, para, kariyer konuları ile ilgili Önemli gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Eğer sorunlar varsa bazı çözüm yolları geliyor. İş, para, kariyer konularıyla alakalı. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, sokak hayvanlarına da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Evet, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.